Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar bir kutu açılımı gerçekleştireceğiz. BİM'den aldığım elektrikli bisikleti sizlere açacağım, göstereceğim. Arkadaşlar Alfa Romeo modelini aldık. RKS markaya ait. Kutu açılımını sizlerle beraber açalım arkadaşlar. Fazla uzatmadan. Öncelikle kutu açılımını arkadaşlar siz gerçekleştirmiyorsunuz. Ben servisle görüştüm telefonla. Konum olarak size çok uzak olduğundan ben açsam daha sonra size evraklarını getirsem garantiyi başlatır mısınız diye danıştım. Sağ olsunlar servis kabul etti bu şekilde. Ben de videolu bu şekilde bu kutu açılımını gerçekleştiriyorum. Herhangi bir sorunla karşılaşırsam video en azından hem kanıt olacak arkadaşlar, hem de sizlerle paylaşmak istedim bu videoyu. Şu şekilde bantları kesiyoruz. Ben de heyecanlıyım. Neyle karşılaşacağım açıkçası bilmiyorum. Ürünümüzün arkadaşlar 36 volt 10 amper aküsü mevcut. Şöyle kutunun içinden, evet arkadaşlar, selenin geniş olması bir kere hoşuma gitti. Şöyle bir selesi mevcut. 40 santim var herhalde arkadaşlar şu kısım. Geniş, yumuşak. Şu anda ilk izlenimler arkadaşlar kaliteli olduğunu bana izle. Şöyle bir mandalı var arkadaşlar arkadan. Şöyle bastırdığınız zaman şöyle dik hale geliyor. Tekrar bastırıyorsunuz. Gayet şık, kullanışlı bir selesi mevcut.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kutumuzu kenara aldım. İçinden çıkan arkadaşlar şarj adaptörü çıktı. Bunları daha sonra inceleriz. Bunları şöyle kenara koyalım. Bisikletimizi de şöyle tam ortaya. Haydi bismillah. Alfa Romeo R1 arkadaşlar bu. Bir de R2 modeli var. Tek fark arkadaşlar, tekeri R2'nin kalın. Bunun ise ince. Ben inceyi tercih ettim. Ne bileyim, kalın benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Arkadaşlar RKS firması üretiyor bunu. Sadece Alfa Romeo yazısı yazması fiyatı biraz arttırıyor. 18.000 TL 9 taksitle BİM'den alındı bu motor, elektrikli bisiklet. 15.000, 13.500 gibi fiyatlara da elektrikli bisiklet var BİM'de. Ben bunu tercih ettim. Hatta amperaj değeri, voltaj değeri 36 volt 10 amper, 36 volt 7,5 7 amper, 7.8 amper olanı vardı. Şekli bayan bisiklet gibiydi. Önü düz değildi. O yüzden ben onu tercih etmedim. Şöyle.
Katlanıyor arkadaşlar. Şöyle ayağını açalım. Şurada mekanizması var. Kilit mekanizması. Çok pratik bir şekilde katlanıyor. Şöyle pedallarını da açalım. Şöyle mandal var. Pedal kısmı arkadaşlar bu şekilde katlanabiliyor. Tekrar açabiliyorsunuz. Arabaya koyarken engel olmaması için gayet iyi düşünülmüş bir ayrıntı. Şunlardan öncelikle kurtulalım. Arkadaşlar Shimano vites aksamı, arttırıcı Shimano Tourney. Şöyle şunu da kaldıralım. Şu şekilde kilitliyoruz. Daha sonra şu mandalla açılmaması için kapatıyoruz. Ürün arkadaşlar, ilk izlenimlerim gayet malzeme kaliteli gibi duruyor. Tabi daha detaylı kullanınca daha detaylı bir videoda çekeceğim. Bu arkadaşlar sadece bir kutu açılımı videosu. Çünkü özelliklerini tam ben de sizin gibi bilmiyorum. Deneyimlerimi uzun kullanım testi yapacağız. Kullandıkça daha çok deneyim sağlayacağız. Eksi yanlarını, artı yönlerini sizlere daha detaylı bir şekilde anlatacağım.
Kablo aksamını gayet güzel dizayn etmişler. Şu şekilde kablo aksamı arkaya şu kısmın içinden geçiyor arkadaşlar. İçimden şuradan gördüğünüz gibi şurada şu kısımda beyni var. Sürücü var arkadaşlar. Bisikletin sürücü kısmı. Burası akü bataryamız. Şu selemizi de takalım. Çok güzel ya. Selesinin yüksek olması benim gerçekten en çok istediğim. Bazılarında şu arkadaşlar, şu boru mesafesi gerçekten çok kısa oluyor. Bu tatmin edici kadar gayet güzel. Şu kısım da arkadaşlar ayarlanabiliyor. Boyunuza göre bunu ayarlayacaksınız. Gayet şık duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar fren aksamı hidrolik fren değil, telli disk fren. Gördüğünüz gibi önde arkada ama gayet yeterli. İyi tutuyor. Görünümü bu şekilde.
24 kilo ağırlığı var arkadaşlar. Arka kısmı batarya burada olduğu için ister istemez burası ağır. Selesi arkadaşlar gerçekten sağlam yapılmış. İnce değil arkadaşlar, kullanılan malzeme gayet sağlam. Bu bataryayı arkadaşlar şöyle tutup çekebiliyorsunuz. Tabi çıkmıyor çünkü öncelikle anahtarı takmanız gerekiyor. Anahtar şurada. Anahtarımızı alalım. Çıkaralım anahtarımızı. Evet, anahtarımızı çıkarttık. Şöyle anahtarımızı takıyoruz. Bu şekilde 10 konumunda oluyor. Çok güzel.